Konuğumuz diyetisyen Gülşen Altın. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyiz.
Çeşme'de buluştuk.
Evet, her zamanki gibi.
Püfür püfür, <laughs> saçlar bir tarafta diyerekten.
<laughs>
Ya sizinle hep biz perimenopoz, menopoz çok konuşuyoruz. Her kadın bu yoldan geçecek. Çok da önemli bir dönem. Çok desteğe ihtiyaç duyulan bir dönem. Hormonlar bir anda kayboluyor, kadının dengesi gidiyor. Bu hormon eksikliği nelere yol açıyor vücutta? Ve hangi hormonlar nelere yol açıyor diyeyim.
Şimdi tabii Yani birçok tabii ki, eee, bizim hormonumuz, eee, var vücutta, eee, ama asıl, eee, perimenopoz ve menopozda tabii öncelikle, eee, aslında, eee, progesteron ve östrojen ikisi birbirine dengeli olarak çalışıyor aslında. Biz işte pre-, perimenopoza girmeden dengeli çalışıyor bunlar ama sonra birden bir dengesizleşiyor ikisi ve ikisi de dengesizleştiği zaman önce aslında progesteron düşüyor. İlk progesteron düşüyor. E, bu aslında genelde bilinmiyor. O yüzden de ben hep şunu söylemek istiyorum. Yani burada, e, biraz da, e, farkındalığı artırmamız lazım yani kişilerde. Çünkü, e, şunu belirtmek gerekiyor. Hemen bir kere çok hızlı bir kilo alıyor. Hemen bir kilo almaya başlıyor.
Şuradan şişiyor.
He, göbek bölgesine hemen bir yağlanmaya başlıyor. Aslında bilmiyor yani, hemen diyor ki ben aslında aynı şeyleri yiyorum, aynı şeyleri yapıyorum. Neden şimdi hızlıca hani kilo alıyorum? Fark etmiyor. Çoğu kadın bunun hiç farkında değil. Ee, ve ondan sonra da arkasından şöyle bir şey geliyor. Bir, e, aslında her şey aynı şekilde giderken mutsuzlaşıyorlar. Bir mutsuz halleri oluyor. Aslında hiç değişen hayatlarında hiçbir şey yok. İkincisi yani, e, baş ağrısı, migren atakları, gece uykusuzluklar, e, acayip vücutta şişmeler, aslında hani, e, eklem ağrısı, kas ağrısı, e, o gece uykusuzluklarında sıcak basmaları, yani böyle arka arkaya semptomlar geliyor.
Eklem ağrıları.
Ama mesela bize başvurması kişilerin bana mesela daha çok kilo ile geliyor. Ben çok hızlı kilo aldım ve hızlıca hani göbek bölgemden zayıflamak istiyorum. Ee, aslında, e, tamamen başka nedenle geliyor ama altını tabii ki işte tahliller hepsini birlikte, e, bir kök nedeni bulmak gerekiyor. Yani kökü bulmazsanız karşıdaki insanı o devam edecek. Dolayısıyla bir tahlil istediğimiz zaman ben, e, bütün diğer hekimlerle birlikte, e, bir bütüncül çalışmayı uygun görüyorum burada. Hani kişinin hem, e, perimenopoza göre diyetinin hazırlanması, bir yaşam tarzının değişmesi gerekiyor ama beraberinde, e, kadın doğumun, e, eğer gerekiyorsa bir takım desteklere ihtiyacı var. Bunların hepsi aslında bir bütün. Yani tek başına orada kilo verdirmek, e, o insanı orada bir sorununu çözemiyoruz. Ve, e, kişi de aslında ben hep şunu söylüyorum, farkındalığını sağlamamız, yani aslında bir hastalık değil ama tanıyı koymamız gerekiyor orada. Kişi önce ne olduğunu bir aydınlatıyorum.
Yani hangi süreçten geçtiğini. Bir de en enteresanı ne biliyor musunuz? Ee, otuz beşte başlıyor neredeyse. otuz beşten elli beşe kadar bazen bazı kişilerde devam ediyor. Yani onla on beş sene arasında böyle bir sürecin içerisinde kadın kayboluyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve ben çok üzülüyorum yani. Ee, biraz da belki de sitem ediyorum ya, e, kadın doğumcularımıza. Bizi niye böyle, e, bu zor durumda bıraktılar? Dünya da şu an böyle bir şeyde, yani durumda. Yani dünya kadınları da artık buna bir isyan etti. Yani biz neden bu konuda daha önce bilgilendirilmiyoruz? Niye bu kadar geç kaldık? Yani bu süreçten geçiyoruz ve, e, çevrede kimse bizi anlamıyor. Eşler bile anlamıyor. Yani ben mesela işte geliyor, karı koca geliyor. Diyorum ki eşinizi şu an iyi anlayın. Özel bir dönemden geçiyor. Yani, e, burada olay sadece kilo almak değil, depresif bir ruh hali var.
Tek, her şey de birbirini tetikliyor aslında.
E tabii ağlamaya başlıyor. En kötüsü de ne oluyor?
Öfkelenmeye başlıyor, sinirler harap oluyor, doğru.
Tabii. Sonra da ne oluyor? Aslında aynı dönemde, benim bununla ilgili de yazılarım da var. Aynı dönemde, e, ergen çocuk da aynı yaşa kadınla çakışıyor. Yani aynı yaşta ve bu, bu gerçekten, e, çok daha, e, kişiyi zor durumda bırakıyor. O yüzden hani şunu söylemek gerekiyor. E, lütfen kendilerindeki değişikliği hemen fark ettikleri zaman uzmana başvursunlar. Hemen önlem alayım. Bunlar e, yani hormon, iyi bir, e, uzmana başvurup hormon, e, bir takım destekler, e, beslenme düzenlenmesi, her şey var bunun içerisinde.
Hormon desteği mi alacaklar? Beslenme düzenlenmesi, vücut şekillendirme.
Dolayısıyla burada gerçekten, e, biraz kendilerine zaman ayırıp bana ne oluyor sorusunu sormalarını istiyorum ben. Hani buradan da bu konuda bilgilendirme istiyorum. Çünkü kaybolmasınlar. Bana çok kaybolmuş geliyorlar ve ben çok üzülüyorum bir kadın olarak. Çünkü ben de o yoldan geçtim. Ben de bir o böyle bocaladım. O yüzden de bu konuya çok üzerine titizlikle duruyorum.
Ben sizi çok iyi takip ediyorum zaten bu konuda. Eminim izleyicilerimiz, kadınlar da takip ediyorlar. Bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendimize iyi bakalım.
Evet, bence de.